Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 4 Mart 2020 güncellemesine dosya boyutu yaklaşık 795 MB ama indirirken 500 MB yazıyordu. Yeni bir şey mi eklediler bilmiyorum. Etkinliklerimiz var. Tamı tamına 5 tane, bunları yamayı okuduktan sonra anlatacağım. Ben daha önceden yamayı okudum. Şu an etkinlik 6, hemen şurayı okuyayım. Diğer etkinlikleri şey içinde şöyle link içinde hepsini göstereceğim. Bir hafta önce normal sunucuya da hot time süresi ayarladık diyor. Hot time süresi 4 Mart 2020 bakımından sonra 4 Mart 2020 bakımına kadar. 4 Mart 2020'den sonra 4 Mart 2020 bakımına kadar. Yapmayın böyle şeyler. 4 Mart bakımından sonra 6 Mart Cumartesi 19.00'a kadar level XP %100, beceri XP %20. 6 Mart Cuma 19.00'dan 9 Mart Pazartesi saat 2'ye kadar level XP %200, beceri XP %30 artışı uygulanacak. Yukarıdaki Hot Time etkinliği arsa sunucusuna dahil olduğu normal sunuculara uygulanacaktır. 11 Mart tarihinin itibariyle yeni bir Hot Time etkinliği planlanmaktadır. Takipte kalın demiş. Başlıca güncellemeler bildiğiniz gibi bu hafta Guardian'ın aktarımı geldi. Tek tek söylemeyeceğim. Yine baltayla şey kullanıyor. Kalkan kullanıyor Guardian sınıfı. Bu haftanın en büyük güncellemeleri Eperia Karaklara artık mavi ekipmanlar eklendi. Hepsini tek tek söylemeyeceğim. Görsel olarak size göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Eperia Karak 4 tane çeşidi var. Gelişim, denge, cesaret, yükseliş. Bütün karakların kendi topları, mavi ekipmanları hepsi kendininki farklı. Şöyle hepsinin yerini söyleyeceğim. Buradan tek tek söylememe gerek yok. İlle Adası'ndan Clio'nun gemi parçası atölyesinde bunları üretebileceğiz. Ben şöyle hepsinin özelliklerini söyleyip oyundan yerlerinizi göstereceğim. Eperia Karak gelişim yaptığınız zaman hızı yavaştır fakat en fazla ağırlık yüklenebilen gemidir. Mavi itemleri artı 10 yapıp taktığınız zaman 24-400 ağırlığa ulaşıyor. Eperia Karak denge yaptığınız zaman tüm yeteneklerin maksimum kapasite dengeli bir gemidir diyor. Eperia Karak yükseliş en hızlı gemidir. Eperia Karak cesaret, Eperia Karak yükselişe göre hızı daha yavaştır. Fakat en güçlü topu ateşleyebilecek bir gemidir. Ve ekstradan burada top ateşleme süreleri var. Gemilere göre top hasarını da söylemişler. Eperia Karak cesaret, yükseliş, denge ve gelişim.
Sıralama bu şekilde gidiyor. Top sıkma mermisi yani yüklenme hızı Eperia Karak yükselişte eksi 1 saniye, cesarette eksi 2 saniye. Ama yükselişi olan bir kişi hızıyla bu attığı top yani cesaretin attığı topu savuşturabilir diye düşünüyorum ben. Şimdi gelelim oyundaki bu yeni mavi itemleri üretmeye. İlya Adası'na tıklıyorsunuz. Hemen şurada. İlya Adası 3. eve tıkladığınızda Cryo'nun gemi parçası atölyesine bakın, burada gördüğünüz gibi her Eperia Karak'ın kendi malzemesi var. Gelişimi, yükselişi, cesareti, dengesi, hepsinin kendine ait 4 tane topu var. Bunların içinde her parçayı üretebilmek için bir tane Eperia Karak parçası modifiye lisansı, yükseliş, denge. Bunları tam 1B'ye alıyorsunuz. Eperia limanındaki Falasi'den 1T'ye alıyorsunuz. Yani toplamda 4 parçayı geminize yapmak için 4T'ye parşömen almanız lazım. Bir de ekstradan diğer malzemeler için diğer malzemeleri üretebilmek için şöyle göstereyim ben size. Okyanus dükkanına yeni eşyalar eklendi. Bu parçalarla ilgili ve bu parçaları birleştirirken ekstradan şöyle artık Karapas'ın etrafına, ne bileyim yukarılara, buralara deniz timsahı eklendi. Şu an haritada gözükmüyor deniz timsahı. Niye göstermiyorlar bunu? Üst tarafa eklemişler. He. Buraya eklemişler. Bakın gördüğünüz gibi büyük deniz canlıları yaşam alanı 3 kişilik parti tavsiye edilir. Normalde bir tek burası değil, Karapas'ın yanında da vardı Global Lab'da ben girdiğim zaman buralarda da deniz timsahı doluydu böyle 3-4 tane birden. Ama burada şöyle yukarıya almışlar. Bunlardan da gemi parçası malzemesi düşüyor. Kandilum'dan düşüyor, işte 9 dişten düşüyor, Karapas'tan, bunların hepsinin malzemesi düşüyor. Buna detaylıca kendiniz girip buradan bakabilirsiniz. Şöyle. Bu Cryo'nun mesela üretim yaparken buradan sizden istediği tasarım planı Cryo'nun topu, tasarım planı Cryo'nun yelkeni, kaplaması, pruvası. Bunları nereden elde ediyorsunuz? Bir de burada gün batımı karataş var. Bu da sizin mavi itemlere artı basmak için kullanılıyor. Normal önceki taşları biliyorsunuz. Gün ışığı kaplamalı karataş, ay ışığı buğulu karataş. Bir de yanına yıldız ışığı tozu 10x demiş. Bu yıldız ışığı tozu ne demek? Buna gelelim. Hemen İlya Adası'nın üst tarafında şurada Allah Adası, Racit Adası, üst tarafa geliyoruz, Timberra Adası ve Lereo Adası'ndaki bağlantı noktası sorumlusuna gidip 10 enerjiye buralara yeni kazı alanı açıyorsunuz. Epere Limanı'nda 3 tane işçi çıkartın. Mümkünse goblin olsun. Çünkü buradaki kazı alanlarını göndereceksiniz. Eğer ya bu mavi itemleri yapmak isteyen arkadaşlar tıkladığınız zaman buraya bakın şöyle Eperia tasarımı Cryo'nun topu mesela. Tam 5 saatte arkadaşlar. 5 saatte zanaatkar Goblin işçi İlya'dan bunu çıkarıyor. Üstüne geldiğiniz zaman da şöyle nasıl gözükür? Şöyle gözükür mü? Evet, gözüküyor. Gördüğünüz gibi tasarım planı Cryo'nun topu, yıldız ışığı tozu ve demir cevheri. Yıldız ışığı tozu daha demin size söylemiştim. Tasarımda Cryo'nun topu buradan çıkıyor. Hemen Racit Adası'na gelelim. Buraya geldiğiniz zaman da burada Cryo'nun da yelkeni çıkıyor. Yine yıldız ışığı tozu ve demir cevheri çıkıyor. Hemen yukarıya geliyoruz. Burada Timber Adası var. Şöyle şöyle yapalım. Buradan da aynı yıldız ışığı tozu, Cryo'nun pruvası, demir cevheri. Hemen sağ tarafa geliyoruz. Dareo Adası'na. Buradan da yine yıldız ışığı tozu ve tasarım Cryo'nun siyah kaplaması ve demir cevherini buralardan çıkartacaksınız. Bu istediği malzemeleri buradan kendiniz tek tek bakabilirsiniz. İlla Adası'nda maksimum 3 tane işçi kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar. Valla kısaca anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. İstediği parçalara da dediğim gibi okyanustaki timsahlardan, kandidumdan ya da okyanus parasıyla satın alabiliyorsunuz. Eğer okyanus parasıyla sadece bir top malzemesini komple okyanus parasıyla almak istiyorsanız yaklaşık 115K mı ne o civarda bir okyanus parası lazım. Eğer okyanustaki yaratıklardan düşürüp o şekilde bir parçayı üretmek isterseniz yaklaşık 75K okyanus paranız gidiyor. Çünkü her item oradaki şeyden düşüyor ama birleştirdiğiniz sıvı yapıştırıcıyı okyanus parasıyla almanız gerekiyor. Ve bu istediği malzemeleri de Ravine'ye da eklediler. Bunu da buradan size söylemiş olayım arkadaşlar. Yani şurayı ben size komple burayı anlatmaya çalıştım. İstediğim malzemeler falan hepsini şu an söylediğimi düşünüyorum. Eklemeler ve düzenlemeler geldi. Dediğim gibi size daha demin Margono'nun denizin kuzeyinde yeni büyük deniz canlıları yaşam alanı keşfedildi. Bu alanda Kuzey Denizi'nin ötesine geçerek yeni gemiler bulmak için göçen deniz canlılarının görüldüğü söyleniyor. Cesaretli bir macera göre yeni büyük deniz canlıları yaşam alanında aşağıdaki deniz canlılarının ortaya çıktığı anlaşılıyor. Deniz timsahı, şiddetli karapas, şiddetli 9 diş. Deniz timsahı, şiddetli karapas, şiddetli 9 dişi kandiyum yok edildiğinde olasılıkla vahşi deniz canavarı kemiği, özü, pulu elde edilir. Ek olarak deniz timsahı yok edildiğinde deniz timsahı pulu elde edersiniz. Bu da karar mavi itemler için size lazım olacak arkadaşlar. Bu alanda maksimum 3 maceracı yok etme ödülünü elde edebilir. Eşya düşürme artış verme etkisi uygulanmaz. Okyanus parası dükkanında aşağıdaki eşyalar eklendi. Vahşi dalgadan vurmuş kontraplak, özenle yapılmış standart kara kereste, dalga izleri taşıyan yapıştırıcı, yıldız ışığı sertleştirici, yıldız ışığı karıştırıcı.
Ondan sonra belirli Margaro'ya yüzen takas bölgelerindeki müzakere gücü %20 azaltıldı. Batık kargo gemisi, sürüklenen tamamlanmış gemi, Lantia'nın savaş sahanındaki müzakere güçleri %20 oranında azaltıldı. Kepman'daki ağır bekçisi Partu'nun dostluk dükkanında eşek ile ilgili ekipmanları satın alırken 500 dostluk kasılıyordu. Bu artık 50 dostluğa düşürüldü. Vahşi, Avcı, Valkyrie, Ninja, Lan'a buff gelmiş. Geçelim. Guardian sınıfı, bunlara bir düzenlemeler geldi. Ondan sonra eşya, maceracı antik kitabı, eşya açıklaması, Çenşereka'nın bilgenin antik kitabı yükseltme yöntemi eklendi. Silaha takılabilecek kristal veya açıklaması ana silah soketlerine takılabilen olarak güncellendi. Ana silah, A silah, uyanık silah takas kuponu, level, beceri XP transfer kuponu, eşya açıklaması görüntülenen yeni karakter kullanım şartları belirli gün sayısı ile ilgili içerik daha net belirtilmek üzere düzenlendi. Evet, bu yama ile beraber artık level ve beceri XP'lerinizi başka bir karaktere aktarabileceksiniz. İnci tarafından satın alıp buradan da Toga'ya selam olsun. 65 level Wizard, artık hangisine rol yiyeceksen geç işte. Ondan sonra geliyoruz. Binek zorla saldırı kullanarak klan kadırgalarının bozguna uğratıldığında karma diğer gemileri ile eşdeğerde 200k azaltılacak şekilde değiştirildi. Arayüz, aşağıdaki arayüzü yeniden düzenlendi. Lakioro avcılık mini oyunu sunucu değiştir. Bunlar komple değişmiş. Lakioro önceden sadece yazıyordu. Şimdi şöyle kademe kademe olmuş. Güzel olmuş. Bayağı hoş olmuş. Arayüz bu şekilde. Tabi Lakioro kazan var mı bizim serverda çok azdır. Bir ara ben de başladım ama sonra bıraktım. Avcılık görseli de şu şekilde değişti. Şöyle bayağı güzel, hoş duruyor ha. Silaha bak. Bu önceki, bu da şimdiki. Bayağı güzel gözüküyor. Hatta şöyle ben size yeni sekmede açayım onu. Evet. Bayağı güzel. Silah falan mükemmel gözüküyor. Tamam. Şimdi geçelim. Ondan sonra NPC ile takas yaparken listenin alt köşesinde bulunan tuş rehberinin arka plan tuhaf görüntüleme sorunu düzeltildi. Burayı ben çok girmeme gerek bile yok. Ya böyle hatalar var. Onlar düzeltilmiş. <coughs> Sistem bazı bilgisayar donanım ortamlarında anormal bir şekilde istemcili sorulma sorunu düzeltildi. Alt tarafta da düzeltmeler ve değişiklikler var. Bunlara tek tek girmeyeceğim. İşte görüntü bugu falan, onları düzeltmişler. Şimdi gelelim şeylere. Etkinliklere. Bir, gerçek gücünü ortaya çıkar. Guardian aktarım güncellemesi. Bu diğer aktarım güncellemeleri gibi arkadaşlar. Burada yine level 60'a kadar ödül veriyor. Aktarımı 60 level'e kadar kasan arkadaşlara. Geçelim bunu, bu sayfayı. Ayda.
BDO site gitti yine herhalde. Şöyle bir bakalım. Haberler diyelim. Tekrardan. Ha tamam. Aktarım ile gerçek gücünü ortaya çıkar. Gizemli şövalye ortaya çıkıyor. Bildiğiniz gibi önceden bir gizemli şövalye vardı. Aynı o şövalye tekrardan geri geliyor. 4 Mart 18 Mart arası etkinlik süresi boyunca canavarları yendiğinizde gizemli şövalye avlanma bölgesine çıkıyor. Böyle bir anda çıktığında korkmayın arkadaşlar. Yeni çıkan arkadaşlara söylüyorum. Direkt R spamlayın. Beceri XP %300 buff'unu almak için gizemli şövalye ile etkileşime girin. Ondan sonra üzerinizde halihazırda buff varsa ve aynı buff'u tekrar alabilirsiniz ve buff süresi yenilenir. Örnek mevcut buffunuzda 50 dakika kaldığınızda buff tekrar alırsanız 180 dakika buff süresi yenileniyor. Gizemli şövalye görüntüden 30 dakika sonra kaybolur. İkinci aktarım ile gerçek gücünü ortaya çıkar. 5 Mart 25 Mart arası, yani yarın başlıyor bu. Oyunda durduğunuz süre boyunca bu çok güzel bir etkinlik olmuş. Oyunda durduğunuz sürece Y'den 30 dakika, 1 saat, 1 saat 30 dakika, 2 saatte ödüller geliyor. Şövalye arması, şövalye arması, kron taşı, şövalye arması, şövalye arması ve uyanmış tüm çağırma parşömeni alıyorsunuz. Bu şövalye armaları ne işe yarıyor? Bunları her gün aldığınız takdirde Velia beceri eğitmeni Takros'tan bir tane armaya kron taşı bir tane alıyorsunuz. 10x'e kara büyü kristal kutusu 1x, 30'a Takros'un ruh taşı. Takros'un ruh taşı da şöyle alt tarafta göstereyim Takros'un ruh taşını. 100 dayanıklılığı var. Canavarlar karşı 5 AP, level XP, beceri XP, level XP %50, beceri XP %30, saldırı beceri hızı %4, ağırlık limiti artı 50, süre 5 dakika, bekleme süresi 5 dakika, dayanıklılık 100. Değer mi? Bence değmez. Ondan sonra gelelim yukarıya. Kapras taşı paketi. Bunun içine 20'ye 30 kapras taşı atıyor. Keşke diğer normal kapras paketleri gibi olsaydı. 50 ile 100 arası atsa güzel olurdu. Eğer 40 tane şövalye arması getirirseniz Şakado'nun parıltılı kutusu savaş elde ediyorsunuz. Eğer 80x getirirseniz Wax'ın tavsiyesi 100. Kesinlikle bunu alacağım. 100x. Evet, geliyoruz yeni maceracıya yardım hediyeleri. 4 Mart bakımdan 1 Nisan'a kadar kimler katılabilir? İkinci şifre oluşturmasının üzerinden 30 gün 720 saat geçmemiş olan maceracılar için bu. Ulaşılan levele göre 20, 30, 40, 50, 53, 56. Altın külçe 10x, 10x, 2x, 10x, 5x, 100G, 1x, altın külçe 100G, 1x, 10G, 5x, altın külçe 100G, 2x böyle bir ödül vermişler. Yeni başlayan kişiler için bence güzel.
Gelelim sonraki sayfaya. Arkadaş geliyoruz da. Ya dur, aktarım şeyi bu. Kapat bunu, yine aynı yere geldik. Tatlı şeker ile maceraları atın. Bu da çok güzel bir etkinlik. Bu 4 Mart 18 Mart arası etkinlik süresi boyunca canavar yiyerek, balıkçılık, toplama yaparak etkinlik tatlı şeker kesesi elde ediyorsunuz. Bunları takas NPC'si Lara Heidel'deki çocuk. Takas için gerekli miktar 2, 5, 35, 60 diye gidiyor. 2'ye sallanan rüzgar, 5'e vahşi yaratın ruh kesesi, 35'e etkinlik 1. sınıf iksir kutusu, 60 eşya düşürme artı spesifini 60x, 100 Vax'ın tavsiyesi artı 9, 100 tanesine Kroktoran'ın köken taşı, çok saçma olmuş. 150 tane güzel aksesuar kutusu. Güzel aksesuar kutusu yerine gidin arkadaşlar, vahşi yaratın ruh kesesi alın. 2,5 milyonda satarsınız. Tatlı şeker kesesi eşyası kullanılan aşağıdaki eşyadan birini rastgele elde edersiniz diyor. Tatlı şeker, ekşi şeker, taze şeker, bunlar da nefes, güç ve sağlık XP'si verir. Ama 29 veya daha az olduğunuz takdirde kullanabiliyorsunuz. Bu etkinlikte bu şekilde arkadaşlar. %40 da paketlerde indirim varmış. Bronze, Silver, Gold paketlerinde. Allah yamayı baya baya anlatmaya çalıştım. Şöyle F3'e bir de bir bakalım. Triant'a geldiğimizde evet, leveli ve beceri XP transfer kuponu gelmiş. Tekrardan Togo'ya selam olsun. Karakterinizi diğer şeye geçirebilirsiniz. XP'sini, level XP'sini. Silah takas kuponu paketi gelmiş. Buradan 1200 inciye, 1500 inciden 3 silahınızı aktarabiliyorsunuz. Ondan sonra burada şöyle gelelim. Yine bir bunlar vardı herhalde. Tamam. Vardı anahtarın paketi var. Şöyle. Senin baltan nerede be? Aa, alt taraftaki silah tutma yeri yok. Kamuflaj. Bug var arada. Ha, bunda durdu. Diğerlerinde gözükmüyor. Allah Allah. Avcı Puf Mini geldi. Bunu da alabilirsiniz. 544 ince. Çizgili kedi var. Şuradan büyücü var. Vahşi.
Boynuzlar efsaneymiş. Guardian aktarımdaki kostüm. Mayoha Kipao. Okçu Audria. Duruyor. Başka da Vefa her zamanki gibi hiçbir şey yok. Fakir. Şuradan pet paketi var. 720 960 inci değerinde. Başka da bir şey var mı? Bakıyorum şöyle pet güzellik. Yok, bir şey yok. Evet. Bu haftaki yama videomuzda bu kadar arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Haydi bay bay.